Demiştim, burada kaldım. Evet arkadaşlar, en son gelişen demiştim arkadaşlar, burada kalmıştım. Arkadaşlar şu an polis arabası almama çok az kaldı. Hatta al- almış bile olabilirim şu an. O yüzden kayıta girmek istedim. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün polis arabasıyla oynayacağız. İnşallah bu arabayı bırakırız. Çünkü araba full. Full de full. O yüzden arkadaşlar rahat geçmeliyiz bu haritayı biz. Hızlıca gidiyoruz. Hmm. Şöyle hemen kıra kıra deşe deşe geçelim. Arkadaşlar şu an almış olmalıyız. Evet. Alacağız. yüzde yüz aldık arkadaşlar. Hop. Şöyle geçelim. Aldık sayılır. Ve arkadaşlar aldık. Polis arabasını aldık. Evet. Burada polis arabası arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar polis arabasına ulaştık. Oyun kaydedildi. Garaj. Reklam geldi. Evet arkadaşlar, yeni arabamız geldi. Arkadaşlar sadece benzin ve motorunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben ilk önce benzine basalım diyorum. Arkadaşlar gidiyoruz. Uhu. Bugün arkadaşlar bu arabanın bu arabayı yarısını fulllemeyi düşünüyorum. İnşallah fullleyebiliriz. Arkadaşlar orada en az beş like, en fazla on like atın. Abone olursanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Burada benzinimiz bitti. Şimdi arkadaşlar çok fena para geliyor zaten. Burada video izle diyor. İzleyelim, sıkıntı olmaz. Bir şey olmaz, sıkıntı falan olmaz. Arkadaşlar tabii ki de böyle oyunları oynamıyorum. Adam kaybedecek, sonra da bize diyecek ki siz oynayın siz kazanın falan diyecek. İzleyin. Arkadaşlar bir de hava atmak için gösteriyorlar. yüz doksan iki T L kazandık. Güzel. iki yüz kırk dokuz T L oldu arkadaşlar. Ben tekerleklere verdim çünkü burada, burada tekerlekler çok önemli olacağını düşünüyorum. İlk önce arkadaşlar tekerlekleri fullleyeceğim. Allah. Takılıyoruz arkadaşlar. Hoba. Böyle. Evet, az önceki rekorumuzu geçtik.
Evet arkadaşlar az önceki rekorumuzu geçtik. üç yüze nitro alacağım ben arkadaşlar. Oha! Çok hızlıydı. Hem tükendi hem de kırıldı nitromuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar araba büküldü. Şöyle. Hmm. Açılın. Geçmek istiyorum. Geçtik, yakıt tükendi. Güzel. iki yüz kırk beş T L'miz var. Arkadaşlar ben nitroyu biraz daha basmak istiyorum. Çünkü nitro işimize yaradı. Bundan sonra zırha basacağım direkt. Of, çok fena. Oha. Arkadaşlar araba uçuyor. Arkadaşlar size soru soruyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar sadece arabayı böyle fullleyip yeni arabaya geçiş, geçiş anlarını mı çekeyim? Yoksa arkadaşlar normal video şeklinde mi çekeyim? Bunu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Şöyle geçelim. Araba yandı. Reklam. Oynamayacağım. Anda geçelim. Şimdi arkadaşlar zırhı almam çok az kaldı. Şöyle hemen yukarı doğru yapalım. Allah! Arkadaşlar motor arızalanacak. Yüz yüz motor arızalanarak kaybedeceğiz. Evet, motor arızalanarak kaybettik. yüz on düşeceğiz, tamam. Tamamdır. Önüne koruma aldı.
Arkadaşlar bugün arabanın zırhını fullleyeceğim. Bugün söz veriyorum, arabanın zırhını fullleyeceğiz. Belki nitroyu da fullleriz ama tekerleği de fullleriz. Tekerlek, nitro ve yani zırh fullleyeceğiz arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğiz orada. Video biraz uzun olabilir. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle çok hızlı yapacağız benziyor. Köpeğin de yanında yatıyor. Arkadaşlar yakında motorum arızalanabilir. O yüzden önümü kaldırarak gidiyorum. Allah! Ucundan tuttuk. Allah! Şu üstten geçtik. Arkadaşlar ikinci zırhı da aldık. Tak. Zırhı fullememize az kaldı. Uçalım bir. Allah! Uçtuk. Tamamdır. Arkadaşlar arabanın önü gitti. Arka zırhı da gitmiş. Bu motor gitti. Evet. Mükemmel. Reklam. Reklam var. Yapmayacağım. Evet az kaldı bu araba yapması. Arkadaşlar ben burada video izleyerek yapacağım biraz. Evet arkadaşlar biraz video izledikten sonra birazcık da kendimiz kasalım. Uçalıyoruz. Allah, araba gitti. Şöyle alttan gidelim. Alttan gitmek biraz daha sıkıntı bir iş. Çünkü arkadaşlar orada daha çok benzin harcıyoruz. Arkadaşlar benim gaza gelip Ferrari alayım mı direkt? Bundan sonra çünkü Ferrari var. Direkt alalım mı arkadaşlar, gaza geldik.
Bu turdan sonra alıyoruz. Buradan so- bu turdan sonra arkadaşlar şeyi fulluyoruz. Zırhı fulluyoruz. Arkadaşlar arabanın arkası gitti. Adam arabanın üstüne oturuyor. Kardeşim kalkar mısın? Bunlar adam da değil. Zombi. Evet zombi. Evet arkadaşlar zırhı fullledik. Zırh full. Sıra gel tekerleklere arkadaşlar. Birazcık video izleyelim mi? Çünkü dört yüz elli k az para değil. İzledikten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar video izledim ve devam edelim. Arkadaşlar ara sıra video izleyelim çünkü arkadaşlar video izlemeden şey e, hızlı gelişemiyoruz. Elimden geldiği kadar hızlı göstermeye çalışıyorum. Orada arkadaşlar zırhın bir yanına kalmadı. Kızım uyumuş. Kızım uyumuş. Biraz sesini kısacağım arkadaşlar kızım uyuduğu için. Evet arkadaşlar bu kadar yeter umarım. Bu kadar gittik. Ve reklamlar. Kızım gel. Geçelim. Teker, tekerleği bir tane daha yükselttik. bin altı yüz elli K'dan sonra tekerlek yükseleniyor. Şöyle gidelim. Şöyle hemen.
Hoppala. Arkadaşlar kızım uyuduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Biraz az konuşuyorum. Çünkü hayvan evde. Hayvan sabahtan beri geziyor, yoruldu. Biraz hayvan dinlensin. Arkadaşlar orada rekorumuzu kırdık. Öyle. Bayağı belki bunda rekor kırabiliriz. Rekoru kıramadık. Çok az kaldı. Şöyle. Geçtik sayılır. Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu gelsin. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Reklamlar. Geçelim. Tamamdır. Arkadaşlar tekerlekleri fullledik. Tekerlekler de fullendi. Sıra motora geldi. Arkadaşlar istesen direkt tekerlekleri video izleyerek fullleyebilirim ama sizle beraber oynamak istediğim için böyle fullüyorum. Hoppala. Rekorumu, rekorumu yes be, rekoru yaptım.
Arkadaşlar bundan sonra Ferrari var. İsterseniz kendimi zorlayıp Ferrari alabilirim. Ne diyorsunuz? Sence öyle yapayım mı? Yoksa onları fırlayıp bırakayım mı? Bence arkadaşlar bu arabanın bütün yarı güçlerini açayım. İki güç daha seçeyim. Bir motoru bir de e, bir motoru bir de benzin alayım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Çünkü çok kolay bir şeye benziyor. Bu kadar benzin nitro yeter arkadaşlar. Bir, bir, bir kez benzine bastım. Hoppala. Reklam. Arkadaşlar biraz deneyeceğim. Hoppala. Kolayca arkadaşlar kazanılıyor. Devam etmeyeceğim. Bir tane de motora basalım. Para kalmamış. İzlemeyeceğiz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim arkadaşlar orada. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çekiyorum ama bu videoyu çektiğim zaman çok geç yani. Bu videoyu geç zamanlarda atıyorum ki sabahları direkt video açılsın. Akşam zaten çok kişi izlemeyeceği için yani sabah video iz direkt yüklenmiş ve izlenmiş o halde olacak. O yüzden daha rahat izleyebilirsiniz. Hoppa. İlk benzinliğe geldik.
Garaja gelelim. Arkadaşlar bugün yeni arabayı alalım mı? Bir, bir ara gaza geldim ya. Alalım mı yeni arabayı? Çünkü arkadaşlar alabilirim. Bence arkadaşlar yeni arabayı alıp bırakalım. Evet, bitti. Ben buna basacağım. Bir de bu kez daha buna basacağım. Arkadaşlar video geldi. Şu videoyu izleyeyim. Arkadaşlar şu anlık bu ellerin video baktım. Video yirmi dakika olmuş. İnşallah arkadaşlar çok fazla zaman oldu diye izle, izlememezlik yapmazsınız. Umarım video sonuna kadar izlersiniz. Hoppa. Geçelim. Ya. Arkadaşlar kendisi oldu, hemen çıkalım videodan. Hoppa. Aldık. Rekora geçelim artık.
Böyle hemen takır takır. Arkadaşlar benzinliğe çok az kaldı. Benzinimiz bitti. Arkadaşlar video otuz dakika olursa, video otuz dakika olunca kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini yarıladık. Hatta yarısından fazla yaptık. Şarjım azaldı arkadaşlar. Hop. Hop. Arkadaşlar burada benzin bitmişti. Bu sefer daha da fazla geldik galiba. Evet, aynı yere kaldık. Direkt. Şöyle bu son.
Evet arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız like atıp abone olup bildirim açıp bir de videoya beş like ya da on like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın. Ho görüşürüz.